Hatırlar mısın? Gecenin bir vaktinde pencereni açıp yıldızlara bakardın. Ben ise pencerenin kenarında duran iki saksı çiçeğin arasında açan yıldız gözlerine bakardım. Bazen gülümser, bazen ağlardım. İçindeki arayışta kendimi arardım. Oysa sen yıldızlara adını koyarken, ben ise saçlarının her bir teline bir isim koyardım. Uzun kış gecelerinde pencerenin fuhuşuna parmaklarının ucuyla papatya çizerdin. Bir çocuk gibi gülümser, bir çocuk gibi dudak bükerdin. Ben ise içinde saklı çocuğu gözlerimle severdim ve bir çocuk gibi ağlardım, ağlardım, ağlardım. Ama sen hala çocuktun, görmezdin, bilmezdin, duymazdın. Limanda vapurları izleyişini izlerdim bazen. Saçlarını tarayan rüzgarı, el salladığın vapurları kıskanırdım. Oysa ki denizlerden daha derin, vapurların ufkundan daha gizemli yüreğime hiç el sallamazdın. Çünkü sen çocuktun ve ben bir çocuk gibi ağlardım, ağlardım, ağlardım. Beyazlara bürünen güvercin gibi avucumdan uçup gittiğin gün. Yüzünde gülücükler, saçlarında savrulan çiçekler. Adım adım mutluluk dediğin yaban ellere yürüdün. Oysa ben, oysa ben üstüne savurduğum umut karanfilini saçların taşımazdı, düşürürdü. Ve üstüne basıp geçtiğin zaman bir volkan gibi yanardım, yanardım, yanardım. Mutlu değilsin, öyle duydum tanıdıklardan. Gözlerinden akan yağmurlar beni arar. Vapurlara el sallamıyorsun artık. Öyle masum bakıyorsun ki denizlere. Belkilerle baktığım vapurlardan çıkarım karşına diye. Oysa ki